Attım abi. Attın onu abi.
Tık.
Oğlum.
Al. Oyna Gullit'e.
Hadi aferin oğlum.
Tamam sen de vur.
Al. Vur. İşte.
Vurdun. Vur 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 vur.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? 3 YouTuber vs 3 takipçi maç yapıyoruz. Karşıda YT Kamalak var.
Ne cüretle beni gösterirsin?
Önce sen gösterdin.
Bu büyük kabalık.
Dediler ki abi dediler, bunun başlığını ne yapacaksın dediler. Tolga ben buldum başlığı.
DÜNYANIN EN İYİ PES oyuncusu vs at.
Aynen öyle. DÜNYANIN EN İYİ PES YouTuber ile vs. Ya da
Ama bir şey diyeceğim. Ben sendenim.
<laughs>
Belki buraya sikme editi koy. Sus sus sikme editi koy.
DÜNYANIN EN İYİ OYUNCUSUNA KARŞI oynuyoruz kardeşim, eyvallah. Hamit kadroyu yorumla, kimler gelmiş?
Abi dünyanın en iyi oyuncusu dediniz. Bak Ronaldo Messi'yi verdi benden. Ben daha ne yapayım?
Benden başka bir şey beklemeyin.
Oğlum her maç yanına getiriyorum Ronaldo Messi'yi.
Bir şey diyeceğim.
Vallahi abi.
<laughs> Aynı oyuncular lan.
Bizde niye 6 tane Milan oyuncusu var farkında mısınız? 4'ü benden.
Oo Tolga, yoksa sen efsane Milan mısın?
En büyük Milan sensin Tolga. <laughs>
Gattuso, Pirlo, Seedorf, Kaka.
Aa.
Baksana Kaka şeysi mi var gibi.
Tolga say bakayım Milan'ı.
Tolga senin halanın oğlunun adı Gattuso muydu?
Tabii lan. Gattuso Bekdemir diyorlardı eskiden.
<laughs> Gattufer.
Gattuso. <laughs> Forvet'e Ronaldo al ya.
<laughs> Ronaldo.
Ronaldo size.
Tamam aldık Ronaldo Messi. Oğlum aynı kadro lan az öncekiyle.
Aynen öyle. Ama bir şey diyeyim abi.
O zaman
Di Maria'yı solda oynatsak mı diyeceğim de son da güzeldi ya. Neyse.
Yani son oynasın.
onunla ben sizi taşıdım bu arada. Sonra ihanet etmeyin.
Sonla taşımadın. Sonu ittin yani gerçekten. Oğlum bu farklı video lan, çocuklar anlamıyor.
Sonla ben sizi taşıdım ya. Arkadaşlar geçenki videoda sonla yargı dağıttım.
<laughs> Oğlum spoiler verme.
6 gol attım, onu anladım. 6 gol attım, buna inanacak var mı?
Ha, 6 gol. Figo. Yo, üzümlü kekim. Bir saniye arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Yengeniz nerede lan? Aşkım kurban oldum.
Ne bileyim az önce geleceğim mesela.
Karım yok lan.
Karım nerede benim? Karım nerede?
Arda yaz.
Karımı getir. Ha geldi.
Arda sesli değil mi? Arda.
Efendim aşkım.
Heh, burada.
<laughs> Oğlum gerçek gerçek karım. <laughs> Arda.
Tamam işte bundan özü var.
<laughs> Oğlum şeyde dini nikahım var arkadaşlar.
Arda'ya da yatağa girse Remzi abi artık.
İmam nikahım kıyılacak hafta içi.
Arda
Evet haklısın. Evet haklısın.
Haberiniz olsun. Önce Arda'ya 3 kere boş ol demem lazım. Efsane bir maça geçiyoruz. Bence yargı dağıtacağız, elimiz sıcak.
Bu nasıl forma lan?
Remzi abi uçuyorsun abi.
Hocam Emir Kalsam. Uçtum baba. Uçtum.
Oy ikinizinden birinde.
Ah be.
Aha yetek. Oğlum gerçek Kamalak benim lan.
Aha patladı.
Hayırdır?
Aha.
Ay.
Oo, Kamalak. Verdiğimiz şimdi hangi Kamalak seçiyor?
Bak şimdi ay Messi'ye bak. Alsana şunu Allah aşkına Tolga.
Tamam.
Tacı hatta bir tık. <laughs>
Bir şey yok, bir şey yok.
Vallahi rakip Kamalak daha iyi gibi hissettim ya.
Ben şunu alsam aha.
Oy oy yukarı boş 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 oyna.
Ya!
Attım abi. Attın onu abi.
Tek.
Bir şey diyeyim mi?
Bravo. Takım oyunu.
Bak golü yani tamam takım oyunu da golü ben hissettim. Ben koştum.
Ya oğlum oraya yemin ederim ben de koştum bak atacağım. Ben
Tolga,
Ya.
senden biliyorum.
Hamit dedik şuraya koşayım dedi. Oğlum biz niye dövüşüyoruz?
Aynen.
Beraber attık ya.
Biz
Evet. Golü ben
Ya biz
Tolga ile abi yemin ederim.
attım.
biriz, biz bir aileyiz. Karım da Arda'dır.
Aynen öyle.
Tolga ile her şeyi aynı hissediyoruz ya.
<laughs>
Beyler Ronaldo verdim tek. Yukarı istiyorum.
Ronaldo'nun orada ne işi var lan?
Canım çocuklarım nasıl oynuyor?
Ay!
Hadi son. Aha.
Ay.
Çok güzel.
Hadi Hamit, ay Hamit abi.
Aşağıda boş.
Attım abi.
Oğlum.
Vur.
Al bismillah.
Oy. Yalnız Remzi abi o pası beklemedin değil mi benden?
Girmesin.
Beklemedim. Gerçekten beklemedim.
Hani çocuklar da oynasın oğlum. Biz oynasak tadı kalmaz.
Aa, Remzi Kamalak gidiyor. Oha.
Remzi Kamalak ortasını karşı. Lan! Onunu. Oo. Oo.
Ben gerekeni yaptım.
Al çocuklar da oynasın Tolga.
Gol Kamalak mı attı?
Bilmiyorum da Kamalak o pası attı.
Bence abi Kamalak yapıyor bunu ya, anladın mı?
Kamalak'ı tebrik ederim.
Kamalak farklı bir seviye.
<laughs> Adamlar gol sevincini gösterdi.
Gerçekten bu
Hayırlı cumalar.
Kamalak abi.
hayattaki en zor şey Kamalak olmaktır.
Vallahi bu kadar bot olmayı nasıl başarıyorlar hocam? <laughs>
Peki.
Lan oğlum. Al. Tamam sen.
Onun aşağıda boş.
İndir.
Helal. Tamam tuttuk okey. Sıkıntı yok.
Tamam, bastır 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 bastır.
Sen de. Oğlum. Emir Kaan.
Çektim abi.
Ben
Tamam.
Aldın.
de aşağı verdim Gullit'e.
Kaçtım.
Aşağı attım ben de. Ronaldo. Hadi oğlum.
Alır.
Attın. Tolga attın. Tolga attın onu.
Ay!
Niye çektin oğlum aşağıya?
Aa! Çekmedim lan. Çekmedim. Direkt vurdum.
Biraz aşağıya gitti oğlum o.
Yani açıdan dolayıdır. Kusura bakmayın Hamit.
Tamam, Vieira'yı şuraya çektim. Ben içeriği doldurdum. Oyna. Gördün mü içeri ne kadar doluydu.
Onlar da bizi dolduracak abi.
Adam pozisyon bulamadı. Ne gülüyorsun yaprağım?
Gülmeyin, ayıp ya, çok ayıp.
Pozisyon bulamadı adam.
Ya benim içeriye doldurdum.
Uzaktan vurmak zorunda kaldı. Biz doldurduk, anlatabiliyor muyum?
Attın.
Tamam sen de.
Yukarı.
Oy!
Aha bomboş.
Boş boş boş.
At.
Oğlum çok kalabalık.
Lan vur.
Oha vurdum oradan.
Oha. Vur.
Vur.
Hadi Gullit.
Vur.
Yukarı ver.
Yukarı.
Lan yukarı ver. Sizin var ya ben yapacağım iş ya.
Lan.
Lan yukarı ne vere, kale karşımızda.
Ne? Ha. Ben yukarı versem sen topu geri oraya çıkaracaksın.
Tamam sakin ol canım. Ben de her şey.
Al lan, yukarı verdim. Oyna.
Tamam. Verdim bir daha. Yukarı bomboş ha.
Al bakayım. Oyna biraz Messi ol.
Oğlum indirdim geri.
Ezber oynamayın lan.
Bir daha verdin. Aslansın ya bu ya.
Bu oğlum bu.
Kavga etmek nereye kadar ya? Ha, ben şimdi buradan gol atacağım o yüzden.
Oyna lan.
Aha kaçtı abi sen.
Aha bağlantı gitti.
Sen nereye kaçtın abi?
Ay. Bir kim kaçtı?
Aa, dünyanın en iyi oyuncusunu kaçırdık. Kamalak niye kaçtı lan?
Nereye gitti lan o? Kim
Evrensel dünyada.
Yengeniz ne yazmış? Kafam çok karıştı. Kimin golüne sevinmem lazım şimdi? Aşkım beyazdan atarsa sevin.
Valla bir tanesi kaçtı zaten abi. Sana sevinmek zorunda artık.
Aynen.
Beyler. Oğlum botun yapay zeka. <laughs> Oo geliyor.
Oğlum botun orta seviye. Bot iyi lan, bizden iyi.
Vallahi bot.
Tamam.
Yine ben. Al bakayım şunu. Oyna.
Abi gelin yardıma.
Kaçtım kaçtım kaçtım.
Ya son salak.
Ha, aşağı aşağı lan aşağı atsana.
Allah aşkına bir dur bir dur bir dur, bir şey deniyorum.
<laughs> Diğer Kamalak nerede ya?
<laughs>
Git ya.
Topu almadan aşağı aşağı diyor.
Git ya.
Ver, kaybettiğimiz topu alırız.
Diğer Kamalak nerede diye.
Gel lan, neredesin, aşağıda mı? Al.
Ya yürü git bir yere lan.
At pas, ara pas oyna.
Hissettim. Ver ver yukarı ver.
Lan aşağı aşağı aşağı. Ay, aman.
Bir daha ver.
Sizin ben harbiden pasınıza.
Aman.
Aldın abi dal.
Ya.
Ya rakip 38 38.
Yukarı ileri çabuk ileri.
Tamam al.
Direkt attım geçti.
Aha.
Tamam aşağı. Aç ortayı. Aç.
Oo.
Aa, uçtum uçtum.
<laughs>
Melih bak uçuyorsun.
Diğer kanalı açarım bu gitsin, istemiyorum ben bununla aynı takımda.
Yeter lan.
Diğer yıkamalık da kaçtı oğlum ya.
Al.
Oha Remzi abi birinci.
Kamala'ya bak 915 lan. Hamit.
Remzi abi bir şey soracağım.
Bütün pasları Remzi abi attığım için puanım böyle arkadaşlar.
<laughs>
Remzi abi bir şey soracağım.
Sor.
Maçtaki 5 şutu sen çekmişsin. <laughs>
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 Ben bir şey demek istemiyorum.
Abi gerçekten ben olmasam şut çekemiyorlar. Ben bu sonuca vardım.
Yani adam puan farkını şuttan koydu, ben bir şey demiyorum.
<laughs> Abi gerçekten. Ne yapayım bu takıma biraz ofansifizm.
Ofansif.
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 Ofansif. Dur. Ofansifizm. Aynen. Yeni kelime ofansifizm.
Yeni terim.
Ofansifizm kattım ama.
Yeni hücum kat.
Tek de söyleyemiyorum ama yaptım yani onu.
Tamam hadi. Aha.
Al kardeş.
Ben ne yapayım ki burada?
Tolga bir orta açsam var ya. Hadi aferin oğlum.
Oyna Gullit'e.
Oo!
Uy.
Asist koydu adam yat aşağı.
Hükmin son. Son Hükmin.
Ya bu adama
Hükmin son.
Şu kazma gol bile gol attıysa yani biz olmuşuz demek.
ben dedim. Ama orada bak benim vücut çalımım nasıl? Sağa gitmiş gibi yaptım, sola gittim oldu.
Remzi abi ana dilinle.
Pazara gitti çocuk.
Bu.
Ana değil. <laughs> Ofansif
<laughs> Çok
<laughs>
fizik.
çok ofansif mizah gördün mü?
Analizim.
Oyna oyna.
Kaçtın abi?
Ya aşağı be.
<laughs> Kaçtık da.
Aha.
Oo! Aha gördüm Tolga seni.
O neymiş?
Tamam.
Helal.
Snyder aşağıda. Oy indir aşağı. Aşağı bin.
Hadi lan Ronaldo.
Allah aşkına.
Attım.
Al.
Hadi Tolga.
Vur.
Vur abi.
Tek oy.
Oğlum. Bak dedim bak övün lan
Gole bak gole. Gole bak.
Oynuyoruz.
beni. Atağı nasıl başlattım? Doğru söyleyin. Atağı nasıl başlattım?
Çok.
Güzel güzel.
Kaldı.
Ay, hadi iyi.
Bak bak baba. Ya orayı göster. Neyse belki.
Baba hat-trick mi yaptı baba? Baba hat-trick mi yaptı?
Hayır lan diğer golü ben attım. Yok lan gol atmadım doğru.
Remzi abi ne ara ettik yaptı lan?
3 gol attım işte oğlum erkek gibi.
Ben attım. Tamam ben de o zaman asist ettiğim yaptım.
<laughs> Lan oğlum ben hiçbir şey yapmaya gibi görünsem de ben her şeyi yapanım.
Oğlum şaka maka var ya tüm şutlar Remzi abiden ha.
<laughs> Şutum yok.
<laughs> Al bakalım.
O ne lan?
Lan bir şey yok, takip sevinsin rakip. Tolga yatma yatma.
He.
Rakip sevinsin.
Maça şey gelsin abi.
Ben botu yerim bu arada. Gördün mü nasıl korktu?
<laughs> Bir saniye.
Korkudan korneri. Biz bir şekilde kavga ediyoruz ama bir şekilde de yine gol atıp iyi anlaşıyoruz.
Evet. <laughs> Remzi abi sen iyice çok tatlısın.
Evet.
Evet çok tatlıyım.
Abi kavga edip barışmaz mı?
Sese bak.
Kardeşim biz böyleyiz.
Ben abiniz olarak sizi affediyorum. Sorun yok.
Abiye bak ha.
Kimse cevap vermedi.
<laughs> Hocam Enes.
Yazıklar olsun.
Oo, şimdi Hamid oradan koşar.
Araujo. Hadi lan Messi. Bas lan Messi.
Yukarı oynadım bak, Gullit oynadım. Yapay zeka.
Lan bottan alır. Aha.
Aha. Aha. Aha Messi ve Ronaldo koşuyor.
Aşağı.
Ronaldo, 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 Cristiano Ronaldo.
Sağındayım. Şımarma pas at.
Abi at be. Neyse golü at abi hadi.
Sakin ol.
Şu şut versen.
Ay vur. Pas at.
Toga al.
Ahmet abi.
Toga al.
Geri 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 geri. Lan geriye kaçırdık.
Kaldır lan artık.
Şımarma abi, şımarma.
Şşş, pas attım Remzi abi alamadı.
Abi.
Tamam.
Pas mı attı sen bana?
Evet evet.
Ya ben pas atarak kötü mü yaptım yani?
Haber ver tamam mı bir daha pas atarken?
Vallahi.
Al abi.
Tamam ben de.
Oyna.
Hissettim.
Yok arkadaşlar ya.
Bir şey sorabilir miyim Tolga?
Bu.
Efendim.
İçinde mi hissettin?
Ne diyorsun lan? Şut puanım kasıldı. Boş yapma. Devam.
<laughs> Bir şut çekti.
Tamam hadi şımarmayacağım ya. Aha.
Aldık.
Hamit Remzi abi vur lan.
Al bismillah.
Onun.
Vur.
Tolga devam devam vur.
Vur.
Baba bir derecelik şaka mı ya? Ben sana vur dedim mi vuracaksın.
Bu. Bu.
Neyse.
Pata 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 anlatabiliyor muyum ya?
Baba. Baba. Gol var. Oyun görüşü var. Pas var. Thiago. Yani namı değer Tolga Bekdemir.
Dubai yok bir yer. Ha.
Ne diyorsun lan? Belki buraya hemen Thiago orkestra şefi oraya Tolga olarak montajlayalım.
O yok.
Orkestra şefi. Şov yaptı. Yine büyük oynadı.
Lan Ronaldo.
Lan oraya gitmedi. Aha. Tamam sen de vur.
Al vur.
Gullit, Gullit, Gullit,
İşte bu.
Uy.
Bu.
Gullit baba. Baba takım oyunu ya.
Ya.
Gördün mü? Oradan o çıkardı.
Abi şaka maka.
Topu verdik vurdu.
Dünyanın en iyi oyuncusunu kaçırıp tarih fark mı atıyoruz? Ne yapıyoruz biz ya?
Yok lan maçtayım. Devam devam maçtayım.
Boşver saplayın kamala. <laughs> Devam devam başla böyle.
Hep hayalimde. Devam ki ama.
Oyna.
Hadi Gullit. Hadi öküzüm.
Oo. Tamam.
Şöyle alsana bir. İndirmeseydin yeterdi. Oyu çok güzel.
Al.
Çok güzel.
Attım.
Çalımını attım.
Lan Tolga sen niye önden gitmedin? Aha aldın aferin.
Al. Al.
Oyna.
Attım.
Messi'deyim.
Tamam.
Ronaldo.
Vurdun. Vur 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 vur.
Oy.
Oy. Ya benim sana oynatıyor oğlum.
İmkansız.
Benim sana oynatıyor.
İmkansız plase.
Yalnız Remzi abi emir vereceksin. Vur dedim vurdu yoksa vurmayacak.
Yoksa vurmayacaktı yani Remzi abi.
<laughs>
Abi oğlum baksana bak bak.
5 şutun hepsini Remzi abi atmış.
Öv beni lan, öv beni.
Bak vur dedim hemen vurdu. Yani bomba.
Oğlum harbi şey değil mi? İmkansız lan. Abi bomba şutu atıyor ya bu plesi.
O derece. Oynuyoruz baba. İşimiz bu.
It's my job, yes.
Baba.
Aha. Bir şey deneyeceğim bak.
Aa güzel bir orta.
Bak ben de aynısını istiyorum. Bir dakika.
En içeri doğru açayım mı?
Hayır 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 bir dakika. Sona doğru geleceğim.
Abi bir şey mi? Kaleye denesene. Kaleye dene.
Bana versene. Bana versene. Gel.
Ya hayır oğlum ya.
Sus lan.
Çok bekledik. Kaçtım geri.
Evet tamam.
<laughs> Tolga.
Oho abi bu ne ya?
Tamam. Remzi abi. Remzi abi taktik bu. Ne? Bunlardan mı?
Ha taktik.
Tolga.
Ya Remzi abi 15 tane asist yaptım. Çok görme. Teşekkür ederim.
Aha.
Aha. Lan bunu da vurma yeter.
Direkt vurdum. Ay çok iyiydi ama. Direkt plase.
Var abi. Tolga Remzi abi ayağına gelmeden plasiye basıyor.
<laughs>
Abi 600 puan farkı şuttan attı yeter.
Lan oğlum sana attık istediğini.
Ya yeter. Ananı yatırdılar lan.
Aha. Aldın.
Aşağı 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 aşağı. Ver baba. Baba çalımını attı.
Tolga Allah cezanı
Baba patladı baba.
Aynen kanka.
verme. Tolga ne yapıyorsun?
Remzi.
Baba öldü.
Rezil etti sonu. Al.
Aha.
Bir daha bir daha.
Oyna sakince.
Attım araya.
Oğlum siz bana oynamamak için yemin ettiniz ya.
Sebebi yoktu.
Vallahi.
Lan <laughs> ne alakası var oğlum?
Vallahi bir şey demiyorum.
Tolga senin için bu.
Lan Türk paslar sende
Baba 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 baba.
Ah be. Ta sona indim biliyor musun oradan?
Aynen öyle.
<laughs> Oğlum adam gidiyor.
Geliyor.
Eyvah onlar da bizi indirdi abi. Aha.
Bir şey yok, bir şey yok,
Oo.
Lan.
tuttum.
Araujo defans da yapıyor, asist yapıyor.
Sakince oyna aşağı.
Aynen.
Ay adam varmış, görmedim.
Az daha sakin olabilirdi.
Eyvah eyvah.
Siz var ya, ya ver şunu, her şeyi ben yapacağım illa ya.
Tolga kaçır.
At. Offside deme.
Al şunu keyfine bak.
Oo.
Al şunu.
Son. Son.
At bunu artık.
Son.
At bunu.
Son.
Allah ceza vermeye. Oğlum bu ne lan? Cinsel eksiklik mi yaşıyorsun sen ya?
Hoş dedi.
Performans krem.
Al.
Ronaldo kaçtı? Lan gör Ronaldo'yu be.
Oğlum Ronaldo'nun kaçtığını görmedim.
Lan girin abi, girin girin.
Beyler 6'dan sonra tıkandık Hamit abi. Maç satmayın.
Tıkandık mı?
Lan ne acaba?
Ya da sen sadece ses sonunda gol atmaya mı çalıştın?
Al.
Al adam da
Al.
Al
Böyle.
sapladı öyle abi.
al.
Salarsanız öyle.
Remzi abi al.
Atamayan atarlar.
Şut çekersen böyle olur. Şut çekme bir kere. Teşekkür ederim.
Sen yaptın oğlum manyak.
Ben mi yaptın hata?
He, sen yaptın. Ben Sneijder'le
Bak ya.
Abi şunu Ronaldo'ya attırıyoruz.
kaçıyorum ona göre. Oyna Sneijder daha önde oyna. Oyna abi güzel aferin. Ama yapay zeka bana geliyor. Tolga şunu yapmaya çalışıyor.
Vur vur vur.
Ya <laughs> Tolga ya. <laughs>
Ya ben değilim o.
Oyna. Abi sakin ol.
Kim oğlum?
Abi, yemin ederim
Açsana oğlum.
Ben öyle bir şey yapar mıyım lan?
Remzi abi.
Bottan alırım, bottan al.
Yemin ederim Remzi abi de o.
<laughs>
Dedi ki hatta <laughs> Tolga yarım saatte şey ya.
Alakası yok. Alakası yok.
Aha.
Ben de o hakaret sayarım bunu.
Tolga.
Şimdi hakaret mi etti, övdü mü?
Tolga niye atmadın oğlum bu sana ya?
Al lan. Oyna. Ya oho.
Aferin pas atma gördüm. Kur'an çarpsın pas attım ağlama. Aldın.
Tamam oyna.
Oo beyler sizden var ya adam olmaz ha. Haberiniz olsun.
<laughs> Tolga.
He he.
Pozisyonları harcayınca Tolga. Allah Tolga al.
At at.
Koş lan.
İşte bu. Koştum. Geliyorum.
Koş lan. Gulit'te de gerideyim.
Ronaldo artık lan forvet
Vur artık.
Özgürlüğe koş.
ilerlemiyor ha.
Geri zekalı.
Özgürlüğe.
<laughs> Dünyanın en kötü bomba şutu ya.
Hoca bitir hoca. Hoca bitir hoca. Hoca bitir.
Şey
Kıpkırmızı oldum ben.
<laughs> O neydi öyle?
ama Tolga özgürlüğe koşar gibi koşmadı.
Oy!
Ne oldu lan?
Remzi abi hala 2K puan aldı herhalde.
Puanlara bak.
Oğlum bana verdiklerine bak. Soğuk kırmızı.
Abi bu ne ya? 20 tane şut atarak 2200 puan mı?
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Birinciye bak. Birinciye bak 2244.
Arkadaşlar puan almak istiyorsanız 20 tane şut atmanız yeterli. Taktik size söylüyorum.
Bak
Ama benim 11 şutumun 9'u kaleye olmuş.
top sürme bende.
Gayet iyiydik, gayet iyiydik abi.
Pas bende.
Tek kale oynadık baba.
Defansif pozisyon alma bende.
Lan tüm top sendeydi zaten. <laughs>
Hocam arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederim.
Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Bize de abone olun.
Kendinize dikkat edin, hoşçakalın.